Bir gelirini yatırıma yönlendir. Sadece harcama yerine paranı küçük yatırımlarla değerlendirmeyi öğren. Hisse senetleri, fonlar ya da gayrimenkul bunun en yaygın yollarıdır. 2. Pasif gelir kaynakları oluştur. Tek maaşa bağlı kalma. Online iş modelleri, telif gelirleri, dijital ürünler ya da kira geliri gibi yollarla uyurken bile para kazanabilirsin. 3. Finansal okuryazarlığını artır. Para yönetimini bilmeyen kişi ne kadar kazanırsa kazansın hep sıfıra döner. Kitaplar oku, seminerlere katıl, finans dünyasını öğren. 4. Gereksiz borçlardan kaçın. Kredi kartı borçları ve tüketici kredileri seni köle yapar. Önce borçsuz bir düzen kur, sonra yatırım yap. 5. Küçük başla, büyük düşün. İlk adımda milyonlar kazanmak zorunda değilsin. Ama küçük birikimlerle disiplinli şekilde ilerlersen paran senin için çalışmaya başlar. Unutma, zenginlik çok çalışmakla değil, akıllıca çalışmakla kazanılır. Para için köle olma, bırak paran senin için çalışsın.